Gündem dışı ilk söz İstanbul'un sorunları hakkında söz isteyen İstanbul Milletvekili Kadir Gökmen Öğüt'e aittir. Buyurunuz Sayın Öğüt. Sayın milletvekilleri, lütfen biraz sessiz olursak. Buyurunuz efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İstanbul'un Maltepe ilçesinde yaşanan sorunlar ve özellikle Gülsuyu ve Gülensu'da meydana gelen olaylar ile ilgili söz almış bulunmaktayım. Maltepe ilçemizin yüzlerce sorunundan en önemli bir iki ikisine değinmek istiyorum. Maltepe uzun yıllardan beri trafik sorunu ile mücadele etmektedir. Maltepeliler diğer ilçelere yapılan yatırımların kendilerine yapılmadığını, belediyeden hak ettiği hizmeti alamadığını dile getirmektedirler. Sayın Kadir Topbaş 2009 yerel seçiminden birkaç gün önce Maltepe Meydanı'nda yaptığı mitingde merkez araç trafiğini yer altına alma, Bağdat Caddesi'ni Maltepe merkezde Beyoğlu gibi yayalara tahsis etme vaadinde bulunmuştur. Aradan 4 yıl geçmesine rağmen verilen söz yerine getirilememiş, 12 yerde yapılması planlanan zemin altı otopark projesi hayata geçirilememiştir. İktidarın Maltepe'de oluşan bu trafik yoğunluğunda gezi ruhuna bağlaması şaşırtıcı olmayacaktır. Maltepe sahilinde yine bütün Maltepelilerin, sivil toplum örgütlerinin, belediyenin itirazına rağmen, ÇED raporlarına olmamasına rağmen, imar plan ve projesi yine olmamasına rağmen bir dolgu alanı yapılmıştır. Dolgu alanları özellikle sahil kenarında büyük bir ekolojik yıkıma yol açmaktadır. Değerli milletvekilleri, 2009 tarihinden itibaren sorunları gün yüzüne çıkan Gülsuyu Mahallesi'ndeki olaylar ise son günlerde çok ileri boyutlara varmıştır. Öyle ki uzun süredir devam eden yaralamalar, darplar, tehditler, tacizler, ölüm olaylarının yaşanmasına kadar varmıştır. Maltepe Gülsuyu Mahallesi'nde 3 hafta önce uyuşturucu çetelerine yönelik protestolarda Hasan Ferit Gedik'in başından 3 kurşunla vurularak ölmesi ve biri ağır 4 kişinin yaralanmasıyla neticelenen olaylar günlerce gündemin ilk sıralarında yer almıştır. Hemen akabinde ölen gencimiz ile ilgili yapılan yürüyüşte, yürüyüşe ait afiş asmak isteyen 2 kişi 3 kişinin saldırısına uğramış, darp sonucu yüzleri tanınmaz hale gelmiştir. Yaralama olayının ardından mahallede arabayla dolaşan çetenin intikam katliam yapacağız dediği mahalle sakinlerinin ifadelerinde yer almaktadır. Bunca sıkıntılı süreçte tek olumlu gelişme yaklaşık bir aydır tedavi gören Gökhan Aktaş'ın yoğun bakımdan çıkarılması ve sağlık durumunun iyiye gitmesi olmuştur. Hasan Ferit'e de buradan bir kez daha rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Değerli milletvekilleri, muhtarlar, dernek temsilcileri ve belediye meclis üyeleri ile birebir yaptığım görüşmelerde Büyükşehir Belediyesi'nin imar ve mülkiyet sorununu çözememiş olmasının sıkıntılarını anlatmışlardır. Önlerinde en büyük sıkıntının bu mülkiyet sorununun, imar sorununun Anakent tarafından çözülememesi özellikle dile getirilmiştir. Anlatılanlar, ortada dolaşan iddialar, hele ki hukuk devleti olduğu iddia eden bir ülkede Oldukça vahimdir. Bu haberler birkaç gün manşetlerde kalıp sonra unutulacak türden değildir. Mağdurlar ve yakınları şikayetçi oldukları takdirde can güvenliklerinin tehlikeye gideceğinden endişe ettiklerini tarafıma iletmişlerdir. Daha önceki gün 23'ten sonra minibüslerin bile yukarı çıkması polis tarafından engellenmeye başlanmış, olağanüstü hal yasası yarı resmi olarak devam etmiştir. Bu polis ablukasına rağmen plakasının sahte olduğu tahmin edilen bir aracın içindekiler mahalle arasında sloganlar atarak ortam germişlerdir ve buna polis maalesef seyirci kalmıştır. Esnafın önünün büyük polis araçları tarafından kapatıldığı söylenmekte, alışveriş sekteye uğratılmaktadır. Mahalledeki tedirginlik esnafın işlerini bozmaktadır. Değerli milletvekilleri, bakınız buradaki olaylar sadece uyuşturucu meselesi değildir. Mahallede kadınlar evlerinde dahi taciz edilmekte, fuhuş ve çocuk pornosu pazarı yaratılmaya çalışılmaktadır. Çetelere karşı direnen onlarca genç gözaltına alınırken Hasan Ferit Gedik'in ölümü sonrası gözaltına alınan zanlıların birçoğunun serbest bırakılmasının gerekçesi nedir? Ağustos'ta CHP'li 3 milletvekilinin hazırladığı raporun dikkate alınmamasının ve araştırma önergemizin reddedilmesinin sebebi nedir? İHD'nin açıklamış olduğu rapor ve çözüm önerileri ciddiye alınacak mıdır? MOBESE'lerin her ne hikmetse saldırı anında çalışmamasının gerekçesi nedir? Sosyal medyada en ufak eleştirileri dahi suç unsuru sayarak insanları gözaltına alanlar, evlere baskın düzenleyenler, Hasan Ferit'in Gedik'in ölümünün ardından yayınlanan sosyal medya fotoğraflarını ve hayli ilginç isim ve bağlantıları neden araştırma gereği dahi duymamaktadırlar? Değerli milletvekilleri, bu gerginlikler yeni ve önüne geçilemeyecek olaylara gebedir. Sorumluluk iktidarındır. Polis birilerini korumayı kesip halkı korumalı ve olayların bir an önce önüne geçmelidir. Zorbalık yoluyla bölgenin terk ettirilmesinin mümkün olmadığını, rant için ağızlarının suyu akarak bekleyenler de dahil.
Teşekkür ederiz Sayın Öğüt.